Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda Merkez Bankası'nın kuvvetle muhtemel bir faiz indirim hazırlığı ile ilgili size bilgi vereceğiz. Çünkü elimizde somut deliller var bu konuyla ilgili olarak ve bir faiz indirimi eğer karşımıza gelecekse de paranın akacağı muhtemel 3 tane alan var. Bunlardan 2 tanesi önemli alanlar. Bunlardan bahsedeceğiz. Ve bir diğer noktada şu arkadaşlar, bana fonlarla ilgili çok soru geliyor. Hangi fon daha iyidir? Fonları nasıl karşılaştırırız? Fonları alırken ne yapmalıyız diye. Bununla ilgili de videonun sonuna doğru çok pratik bilgiler vereceğim size. Bu konu aslında çok uzun ama 3-4 dakika içinde sıkıldığınızı biliyorum. Toparlamaya çalışacağım. O zaman şöyle başlayalım arkadaşlar. Şimdi bakın, merkezin bir faiz indirimi yavaş yavaş ısınmaya başladı. Bununla ilgili deliller var diyorum. Neden dediğimizde dönüp ekonomiye baktığımızda bugün açıklanan iki tane veri çok önemli arkadaşlar. Bunlara bir bakalım. Çünkü bunlar İstanbul Sanayi Odası ve İstanbul Ticaret Odası'ndan geldiler Cuma günü. Önümüzdeki dönemde faizin ve paranın yönünü belirleme konusunda oldukça etkin olacaklar. Bunlara bir bakalım. Ondan sonra da bu faiz indirimi neden geliyor, mekanizma nasıl, nerelere gidecek bu para, ona değinelim. Buyurun raporlara kısaca bir bakalım. Değerli arkadaşlarım, önümüzdeki dönemde iki önemli verinin bizim için önemli olduğunu söylemiştik. Bir, Cuma gecesi S&P Global'in Türkiye ile ilgili vereceği not kararı. İkincisi pazartesi enflasyon ne gelecek? 2,5 civarı gelmeli ki yaklaşık işte 35'e tekabül etsin ki o da belirlenmiş hedeflere de uygun değil ama yine de hani ehven-i şer der ya eskiler, yani kötünün içindeki iyi, böyle bir beklenti var. Lakin bu 2,5 acaba gerçekleşecek mi kısmında soru işaretleri var. Neden? İstanbul Ticaret Odası arkadaşlar Cuma günü ayın 1'inde Ekim 2024 fiyat endekslerini açıkladı. Şimdi bakın burada uzun uzun sizi meşgul etmeyeceğim ama işin sonucuna gelelim. Baktığımız zaman 2024 Eylül'de 3.90'dan ne oluyor arkadaşlar? 3.64'e gerilemiş. Bir önceki yılın aynı ayına göre de enflasyon İstanbul'da 59.18'den 59.10'a düşmüş. Şimdi arkadaşlar bu düşüş düşüş değil. Neden peki düşüş düşüş değil dediğimde senin artırdığın faiz ey sevgili Merkez Bankası yukarıdaki 15 milyon kişiyi etkilemiyor. Servet piramidinin en üstünde 15 milyon kişi var. Bunlar bu hasılatın, milli hasılanın %70'ini 75'ini alıyorlar. Haliyle faizi arttırdığın zaman üsttekileri değil alttaki 60 milyonun canını çıkartıyorsun sen.
Ve bu 60 milyonun hareketlerini boğazını sıkarak da sen enflasyonu şekilde de görüldüğü gibi düşürmeyi başaramıyorsun. O zaman nokta atışı senin maliye politikasını çalıştırman lazım. Bunu ben demekten dilimde tüy bitti. İkinci nokta, enflasyon sadece 50 politika faiziyle düşmez dedik. Başarısız olduğumuz bir noktada şu, tarımda üretimi artıracak, fiyatları düşürecek. Üretim bir kere yok, ithalat yapılıyor. Artı fiyatlama mekanizması da bozuk. Niye? Üretici ile tüketici arasında 3 kat, 4 kat havuçta, biberde fark olursa o ülkede Allah aşkına elinizi vicdanınıza koyun. Enflasyon nasıl düşecek arkadaşlar? Dolayısıyla burada bakın enflasyonu düşürme konusunda handikaplarımız var. Şimdi ne olacak? O zaman bozuk plak gibi işte akademisyen adam çıkıyor diyor ki sıkı para politikası devam etsin. Ya sen onu okumuşsun batılı kitaplarda, sıkı para politikası enflasyon düşene kadar devam eder. Ama Türkiye'de olay sadece para değil ki, faiz değil ki. Türkiye'de olay üretim yok güzel kardeşim, tarımsal sanayi üretimi yok. Bu üretim modeli bozuk. Haliyle senin faizleri yukarıda tutman, yok Şubat'ta indirelim, Mart'ta indirelim dersen bak ne olur göstereyim sana. Ne olmuş Ekim ayında? Üretim ve yeni siparişler yavaşlamaya devam etmiş. Bunu ben demiyorum, uydurmuyorum. İstanbul Sanayi Odası diyor. İstihdam düşüş göstermiş, enflasyonist baskılar hafifledi. Eylül'de 44.3 olan manşet PMI Ekim'de 45.8'e yükselmekle birlikte eşik değer 50'nin altında kalarak faaliyet koşullarında bozulma sinyali vermeye devam etti. Enflasyonist baskılar niye hafifledi? Millet artık üretimi hafifletince, durdurunca, dükkanı kapatınca haliyle enflasyonist baskı da kalmıyor. Yani piyasayı öldürdüğün zaman enflasyon da olmaz, deflasyon da olmaz, hiçbir şey olmaz. Ölmüştür yani herkes. O zaman bakın burada İstanbul Sanayi Odası Başkanı dedi, artık sabır taşı da çatlamak üzere dedi. Burada bir faiz indiriminin oluşması gerekiyor. Oluşmazsa ne olur? Büyük ölçüde iflaslar, işsizlik oranının 40'a yaklaşmasıyla ağır bir bedel ödenir.
Değerli arkadaşlarım, raporları gördünüz. Burada artık sanayinin yavaş yavaş dikişleri atmaya başlamış, sabır taşı çatlamaya başlamış. Enflasyon ama ne yazık ki çok fazla böyle gevşeme ile alakası yok gibi. Umarız önümüzdeki hafta gelecek enflasyon rakamı 2,5 civarında gelir diyoruz. Ama bir hazırlık var. Nedir bu hazırlık dediğimizde? Daha önceki hafta da zaten işin kokusu çıkmıştı ama şimdi dün gece itibariyle resmileşti. Resmi gazetede yayımlandı Cumhurbaşkanı kararıyla. Ne oldu arkadaşlar? Türk lirası mevduat ve fonlarda stopaj oranları artırıldı. 6 ay vadeli mevduatta Stopaj oranı 7,5'tan 10'a çıktı biliyorsunuz. Bir yıla kadar vadeli olanlarda 5'ten 7,5'a, bir yıldan uzun vadelerde de %2,5'tan 5'e yükseltildi. İyi güzel, bunları zaten geçen haftadan beri konuşuluyordu, biliyorduk diyebilirsiniz. Ama bakın burada bu kararı yorumlayalım esas. Yani bunu haber diye anlatmak için almadık buraya. Haber diye anlatmanın bir değeri yok. Yorumladığımız zaman şimdi işin bir evveliyatına gidelim. Evveliyatına gittiğimiz zaman arkadaşlar şunu görüyoruz. 2022'de hatırlayın o kur atakları falan olduğunda Türk lirası acayip değersizleşmişti. Şimdi burada TL'yi savunmak için yapılan iş neydi? 15'ten 0'a ne olmuştu? Bu oran gelmişti arkadaşlar. Niye? Türk lirasını teşvik edelim diye. Şimdi baktığımız zaman faiz yukarıda değil mi? Yani toplam mevduatın içinde TL hesapları %55 aşağı yukarı buraya doğru gelmiş durumda. Ve dönüp baktığımızda para politikası fonlarındaki para miktarı 1 trilyonu aşmıştı ta geçtiğimiz günlerde. O zaman burada artık Türk lirası teşvikine gerek kalmadı diyebiliriz. Birinci çıkarımımız bu. Bir diğer noktada arkadaşlar, şimdi bu aslında faizden elde edilen getirinin azalması. Yani aslında bir faizin üstü kapalı bir şekilde düşüşüne hazırlık olarak da yorumlanabilir arkadaşlar. Ve ben burada şunu söyleyeyim. Az önce raporda gösterdik. ISO PMI'ye baktığımız zaman gerçekten üretimlerde, siparişlerde, iş gücünde müthiş bir yavaşlama var. Türkiye bununla gidemez. Altını bir kez daha çizmek istiyorum. Batılı iktisat kitaplarına bakıp yorum yapan çok arkadaşımız var. Çok akademisyen var ama Türkiye'nin özel bir durumu var. An itibariyle bu yüksek faizi kaldıramayız. Eğer biz bu yüksek faizde Ocak, Şubat, Mart devam ettiğimiz anda bakın %100 diyeyim AKP diye ortada bir siyasi parti kalmaz. Bu kadar net. Ha 40 satır mı 40 katır mı sorusudur bu ama bu işi gaz fren yöntemiyle merkezin çözmesi lazım. Aşırı derecede inat ederlerse, bir patika açmazlarsa ben faizi paldır küldür 10 puan 20 puan indirin demiyorum. Ama burada bir yol açılmazsa bu işin sonu kötüye gider değerli arkadaşlarım. Ve haliyle şimdi bunu kademeli bir şekilde çekmeleri lazım. Ve bu çekilecek. İşte piyasadaki beklentileri biliyorsunuz. En geç Ocak ayı içinde faiz indirimleri gelir diyor. Ama tabii ki burada işte enflasyon aylıkta işte 3'lerde ya da 2,5-3 arasında giderse daha aşağı gelmesi yürür diyorlar. Ama bu da bence yürütülecek bir durum değil. Yani her konuda sıkışmış durumdayız. Bir, faizi yukarıda tutamazsın. Patlatıyorsun şirketleri ve işsizliği. İki, faizi tamamen indiremezsin. Kuru patlatırsın. Burada ortada dengeli gidilmesi lazım.
İç ve dış politikada sakin ve akılcı gidilmesi lazım. Gidilmezse çok net arkadaşlar AKP diye bir parti kalmayacak. Ha, olan yine bize olacak. Bu işsizlikle, iflaslarla yine olan vatandaşı olacak. Yüksek faiz kalsa yine bize oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla inse dolar artıyor, enflasyon çıkıyor, yine bize oluyor. Böyle sıkıntılı bir tablo içindeyiz diyorum. Ama burada bir kez daha altını çizelim. Kademeli bir indirime gitmesi gerekiyor. Şimdi özellikle para piyasası fonlarında şuna dikkat edin. Getiri arkadaşlar 40'lara geldiği zaman, 40'lara geldiği zaman burada 40'a gelmesi direkt merkezin faiz indirimi ya da faizde koridor açması, her ne metot kullanılırsa kullanılsın. 40'a geldiği zaman değerli arkadaşlarım burada bu para piyasasındaki fonlardan para çözülecek. Bu çözülecek. Yani Ocak, Şubat, Mart neyse çözülecek. Çözüldüğü zaman biz zaten bizim kanalımız itibariyle biz uzak öngörülerle bir şekilde karşınıza geliyoruz ki bunda da geçmiş bizim şahidimiz, bir şekilde isabetimiz var. Para politikası fonları çözülmeye başladığı zaman ve getiri oranının 40'a indiği zaman burada paranın akacağı alan bir gayrimenkul. Ha, nedir burada gayrimenkulde? Gayrimenkul yatırım ortaklıkları, yatırım fonları var. Bunlar bir yürür. Konutun kendisi yürür arkadaşlar. Dolayısıyla burada gayrimenkulü coşturacak bir dönem açılacak önümüzde. Bazı abilerimiz, kardeşlerimiz işte konut çakılacak makılacak dedi ama hepsi çuvalladılar o görüşünde. Çakılan makılan bir şey olmadı. Bir tek satışlar düştü. Şu an bile 50 faiz, politika faizini kastediyorum. Bunda bile satışlar rekora doğru gidiyor. İkinci alan arkadaşlar döviz olur. Dövize oradan bir şekilde kayma olabilir. Dolayısıyla orada yine korumak için ne yapılır? Faizden başka çare yok ama faizin yan etkisi var dedik. Haliyle dövizde bir hareket nihayetinde görülecektir. Üçüncü ihtimal şu: eğer siz konjonktörü toparlarsanız, içeride dışarıda çatırtı patırtı yapmazsanız burada borsa bir alternatif olur. Borsanın alternatif olacağı kesin. Neden arkadaşlar? Seçilerek alınan kağıtlar var. 8800, 8900 diyoruz. Bakın 9000'i aşmaya çalışıyor, aşamıyor. Burada hala ben seçilerek bir takım portföylerin yapıldığını görüyorum. Mesela dönüp bankalara baktığımda Yapı Kredi'nin bilançosu pek iyi gelmedi arkadaşlar. Akbank'ınki beklenti dahilindeydi. Garantininki bir tık daha öndeydi. Beklentinin bir tık üstünde daha bir kar açıkladı. Dolayısıyla mesela orada baktığımda burada bilançoya göre toplama var. Her gelen bilançoya göre de bir pozisyon alınıyor arkadaşlar. Nedir olay? Bir portföyü düzenlerken trendleri iyi belirlemek lazım. Evet, altın iyi gidiyor ama altında da dediğimiz gibi işte Trump faktörü var. Geçen videoda çok detaylı anlattık.
Mevzu bu şekilde, çok uzattım. Şimdi gelelim fon konusuna arkadaşlar. Fonla ilgili de size bir 3-4 dakikalık bir bilgilendirmem var. Ondan sonra da yayını bitiriyoruz.
Değerli arkadaşlarım, bana mail yoluyla oldukça yoğun bir soru geliyor. O da şu: yatırımcı diyor ki en iyi fon hangisidir? En iyi fonu nasıl seçeriz? Fonları nasıl karşılaştırırız? Arkadaşlar bunun cevabı çok kolay. Karşınızda gördüğünüz internet sitesini açın lütfen. Tefas.gov.tr. Bu arkadaşlar fon bilgilendirme platformu. Şimdi bunun bize çok büyük yardımı olabilir. Niye? Bir kere en iyi fon hangisidir dediğiniz zaman bakın burada şemsiye fon türü tümü, fon ünvan tipi tümünü seçtiğiniz zaman karşınıza birinci gelen kim? Pardus Portföy birinci hisse senedi fonu. Ne yapmış arkadaşlar? Bir yılda %156'lık bir getiri sağlamış ki altını falan sollamış. Ama şimdi burada Pardus Portföy diyor, işte altında serbest portföy, ziraat portföy, ikinci serbest TL fon diyor. Şimdi bunda devam etmek gerekir mi? Etme gerekmez mi? Ya da bir fondan diğer fona geçiş gerekir mi? Bunu cevaplayalım. Değerli arkadaşlarım bakın, bir fonu seçtiğiniz zaman o fonun içinde ağırlıklı olan ya altındır, ya faizdir, ya hissedir ya da bundan bir karma yaparlar. Benim size naçizane tavsiyem şu. İçinde bulunduğunuz dönemde trend olan kıymet nedir? Lütfen bu soruyu sorun. Bu sorunun cevabı çok kolay çünkü kamuoyu en çok neyi konuşuyorsa, o uçtu bu kaçtı diyorsa o kıymete dikkat etmek gerekir. Dolayısıyla bakın, birinci Pardus Portföy birinci hisse senedi fonu bir yılda %156 getirmiş. Bakın bir ayda 2.35. Peki neden getiri düşmüş dediğimizde Temmuz'dan beri Borsa İstanbul'da bir düşüş var. Bunun yerine kimlerin yıldızı parladı arkadaşlar? Hisse senedi düşerken altın ve faizin yıldızı parladı. O zaman bakın bu kırılma noktalarında artık baktınız fonun getirisi azalmaya başladı. Trend olan kıymet, altın, faiz bunlarla dolu olan fonlara geçmek gerekir. Peki burada bu siteyi kullanırken nelere dikkat edelim? Bakın şurada şemsiye fon türü var. Şemsiye fon türü dediğimiz zaman arkadaşlar borçlanma araçları diyor. Ondan sonra fon sepeti diyor. Garantili şemsiye fonu, hisse senedi, karma, karışık, kıymetli madenler diyor, para piyasası. Bakın bizim için trend olan nedir? Kıymetli madenler, özellikle altın ve para piyasası değil mi arkadaşlar? Bu ikisinin şu an trend olduğunu biliyoruz. Fon ünvan tipini buraya açtığımız zaman da bakın ünvan tipi önemli. Niye? Neye gireceğim? Altına mı? Bakın altını tıklayalım buradan. Bakın altını tıkladığım zaman ne çıktı? Yapı Kredi Portföy Altın Fonu çıktı değil mi? Bir numarada. Kaçmış arkadaşlar bir yılda? %78.
O zaman ikinci ne? Inveo portföy altın fon %76. Bakın şurayı kullanacağız. Peki altın olarak bu. Dönüyorum, başka neler var arkadaşlar? Döviz cinsinden var bakın mesela. Eğer döviz istiyorsanız dövizi tıklayalım. Dövizde ne var arkadaşlar? Kare portföy değişken döviz fonu diyor. Bakın %57. Dövizi geçtim. Emtia desem. Emtiada bakın Trive portföy bir yılda %38 yapmış. Endeks desek, hisse senedi desek bakın burada getiriler birazcık daha düşebilir. Hisse senedinde çıktı. Çünkü tabii bir yılı düşünmek lazım. Temmuz'dan önce çok iyi bir performans vardı borsada. Şimdi herkes tukaka diyor ama orada da deli gibi para kazandı millet. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bakın gümüş bile var burada. Endeks var dediğimiz gibi. Yani farklı farklı, önemli olan nokta trend olan kıymet neyse onunla ilgili bir fon seçimi yapıp ve bu fonda da gördüğünüz gibi Tefas'ta en yukarıya en başarılı fon geliyor arkadaşlar. Burada onu tercih etmemiz mümkündür diyoruz. Kabaca Tefas'ta böyle bir bilgi size sunabilirim arkadaşlar.
Değerli arkadaşlarım, umarım bu bilgiler faydalı olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.